Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün sizlere Bali'yi tanıtmaya geldim. Bali güneyde bulunur. Ekvatorun sekiz derece güneyinde bulunur ve Bali bir adadır sevgili arkadaşlar. Bali'de pirinç tarlaları vardır ve pirinç tarlaları oldukça güzeldir. Özellikle tropikal bir iklim olduğu için maymunlar vardır ve sahilde bile maymun görebilirsiniz. Onun haricinde filler de vardır. Filler gerçekten tatlıdır ve fillere binme gibi bir özellik vardır. Aynı zamanda yemek olarak da Bali'nin yemeklerinde deniz ürünlerinin olduğu oldukça görülür ve son olarak da manzarası, palmiyeleri, işte gün batımı güzeldir. Aynı zamanda halkın çoğu da Müslümandır sevgili arkadaşlar. Sevgi ve saygılarımla kanalıma da beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.